Selam arkadaşlar, yeni nesil bir soru için tekrar beraberiz. Soruyu gördünüz zaten, bir hatırlayalım. Sizlere logaritmik bir ifade vermişim ama kök içerisinde ve bu ifadeyi gene köklü logaritmik ifadeler şeklinde çıkarmışım. Ve bu çıkarmanın sonucunda önde oluşan şu A ile B değerlerinin toplamının ne olduğunu sizlere sormuşum. Hemen sorunun çözümüne geçeceğim arkadaşlar. Burada öncelikle bilmemiz gereken kavramı şöyle bir kıyı oluşturalım. Kıyıda yazalım. Logaritma A tabanında B çarpı C kardeşimiz logaritma A tabanında B artı logaritma A tabanında C'dir. Bu kuralı hatırladıktan sonra bir kural daha yazayım. O kuralı zaten hepiniz biliyorsunuz ama yazalım. A tabanında A kardeşimiz neye eşittir? bire eşittir. Şimdi bu kuralları hatırladıktan sonra e, nedir? Köklü ifademize bir geçelim arkadaşlar. Köklü ifademizde içeride ne var? Logaritma iki tabanında on var artı logaritma beş tabanında on var. Peki bu nedir arkadaşlar? Logaritma iki tabanında iki çarpı beş, bakın nedir? O yazdığım kurala uyumlu hale getirdim. Artı logaritma beş tabanında beş çarpı iki. Bu hale getirdikten sonra adımımı atıyorum. Kök içerisinde logaritma iki tabanında iki artı logaritma iki tabanında beş artı logaritma beş tabanında beş artı logaritma beş tabanında iki diyerekten yazdım. Bu neye eşit olur arkadaşlar? Adım adım yazalım. Logaritma iki tabanında iki bire eşit olur. Logaritma iki tabanında beşe şu an için bir cevap veremiyorum. Artı logaritma beş tabanında beş ne olur? bir olur. Artı logaritma beş tabanında iki olur. Peki bunu da biraz düzgün yazalım arkadaşlar. Logaritma iki tabanında beş artı, bakın şimdi bir ile biri topluyorum. iki buraya yazdım. Devam ediyorum. Logaritma beş tabanında iki diyerek belirttim. Bundan sonraki yapacağım iş ne? Dikkatli olacağız. Logaritma iki tabanında beş denilen arkadaşımız logaritma beş tabanın, pardon, iki tabanında, hemen onu bir düzeltelim arkadaşlar. iki tabanında beşin nedir? Kökünün karesidir. Peki iki dediğimiz arkadaşımız nedir? O da şudur arkadaşlar. iki tane kök içerisinde logaritma iki tabanında beş çarpı kök içerisinde logaritma beş tabanında iki. Bunu da böyle yazdım. Artı Diğeri de logaritma beş tabanında ikinin kökünün karesidir. Şimdi burada dikkat edeceğimiz husus ne? Buradaki dikkat edeceğimiz husus arkadaşlar şudur. Logaritma A tabanında B ile logaritma B tabanında A kardeşimizin çarpımının bir olmasıdır. Çünkü bunlar çarpmaya göre birbirlerinin tersiydi. Ve ben şuradaki yazdığım ifadeye dikkat edin, köklü kısımlarda logaritma iki tabanında beş ile logaritma beş tabanında iki aynı kök içerisinde yazılırlarsa aynen bu düzende. Log iki tabanında beş çarpı log beş tabanında iki yani bir olur. Buradaki çarpım bir olduğu için şu nedir? Bir önceki adımdaki sonuç değişmemiş olur. Peki devam ediyorum. Bu durumda kök içerisinde logaritma iki tabanında beş, tabii bu kök, artı logaritma beş tabanında iki, bu gene kök, parantez kare olur. Yani birinci ifade olan kök içerisinde iki tabanında beşin karesi e, ve ikinci ifade olan e, logaritma beş tabanında ikinin karesi vardı. Ortada ise birinci ile ikincinin çarpımı vardı. O zaman nedir? Bu bir tam kare haline geldi. Ve bu tam karemizi dışarıya nasıl çıkar arkadaşlar? Mutlak değer logaritma iki tabanında beş artı logaritma, tabii bunlar kök içerisinde arkadaşlar. Kök içerisinde logaritma beş tabanında iki diye dışarı çıkar. Önde de bir mutlak değer. Peki. Şimdi bu ikisi de bakın iki tabanında beş birden büyük bir sayıdır. beş tabanında iki de yine pozitif bir sayıdır. İki pozitif sayının toplamı ne olacaktır arkadaşlar? Pozitif olacaktır ve kök dışına da aynen çıkacaklardır. O zaman şöyle yapalım. Mutlak değer dışına aynen çıkacaklardır. Logaritma iki tabanında beş artı kök içerisinde logaritma beş tabanında iki olarak çıkacaklar. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? Bu iki a tane kök içerisinde logaritma iki tabanında beş artı üç b tane kök içerisinde logaritma beş tabanında iki eşitmiş. Bu ne demek? iki a demek ki birmiş arkadaşlar. üç b de birmiş. Çünkü karşı tarafta birer tane var. Öyleyse iki a kardeşimiz bir ise a kardeşimiz bir bölü ikidir. üç tane b kardeşimiz bir ise b kardeşimiz de bir bölü üçtür. Ben sizlerden ne istemişim? İşte bu bir bölü iki ile bir bölü üçün toplamı nedir diye sormuşum. Payda eşitleyecek olursak üç artı iki bölü altıdan beş bölü altı bizim nedir? Aradığımız sonuç olmalıdır. Arkadaşlar kendinize iyi bakıyorsunuz. Sağlıkla, keyifle kalıyorsunuz. Görüşmek üzere.